Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarıma yeni denk geliyorsanız ben Melis. Kahvemi ve tatlımı alarak geldim. Hava soğuk. <laughs> Kendinize dikkat edin. Sıcak sıcak bir şeyler içmenin vakti. Bugün böyle çam ağacımın hemen önünde açıyorum videoyu. Hep paket açılışı çekiyorduk. Bugün de paket yapacağız arkadaşlar. <laughs> Bugün hediye paketleyeceğiz. Bir sürü bir sürü paketlenecek şey var. <laughs> Ama önce paketlemeye başlamadan evvel benim iki tane kargom geldi. Hemen onları bir açalım. İlk kargom sizlere neredeyse her makyaj videomda gösterdiğim bu lip balmlarım. Bioderma'nın Atoderm lip balmı. Böyle iki tane sipariş ettim. Ee, ikincisinin yüzde elli indirimi vardı. Siz de bakabilirsiniz. Böyle benim gibi egzama problemi yaşıyorsanız Bioderma'nın ürünleri bana bayağı iyi geliyor. Kendi cilt tipinize uygun ürünlerine bakabilirsiniz. Hmm. Tester de göndermişler. Güzel. Hmm. Biri çok kuru ciltler için, biri de e, irrite olmuş ve hasar görmüş ciltler için. Ay, kahve bardağımla da aynı boydalar. Ve tabii ki bir diğer vazgeçemediğim nemlendiricim La Roche-Posay'in Cicaplast. Ee, benim gibi böyle egzamanız varsa zaten böyle eklem yerlerinizde özellikle çok büyük çatlaklar oluşuyordur. Ee, bayağı rahatlatıyor arkadaşlar bu krem. Yani deneyebilirsiniz. Tabii bu e, hani bana iyi geliyor, size iyi gelmeyebilir. Bunu da önceden e, belirteyim.
Bu bir sağlık tavsiyesi asla değildir. Şöyle de göstereyim. Yani açıkçası bayağı da uzun süre gidiyor. Çünkü ufacık, yani şöyle ufacık bir pıt damlattığınız vakit bile bayağı güzel nemlendiriyor. Hatta arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Ee, bazen kış aylarında özellikle soğuktan yüzümde, şu dudak kenarlarımda, gözümün kenarlarında falan egzamalar oluyor. Hatta kaşlarıma varana kadar arkadaşlar. Ee, ben de bayağı e, yoğun bu egzama problemi. Ee, bazen makyaj yapmama da engel oluyor. E, tabii sürdüğünüz fondöten ne kadar nemlendirseniz bile. Alt katmanına bundan sürdüğüm vakit makyaj çok güzel gözüküyor. Böyle e, kek görüntüsü diyorlar ya, cakey make-up diyorlar. E, o e, katman katman görüntü olmuyor. Bu bayağı yoğun bir nemlendirici. Ya bu günlük kullanıma uygun bir şey değil bence. Aslında böyle bir video çekeyim mi çekmeyeyim mi diye düşünürken bir tanesini paketlemiş oldum. Ya ben bu yeni yıl hediyeleşmesi olayını çok seviyorum. Açıkçası ben sadece özel günlerde değil de böyle ara ara, yani böyle gezerken bir yerde, aa hani gördüm hoşuma gitti. Şey denir ya, görünce sen aklıma geldin. Hediyesi almayı çok seviyorum. Böyle mini mini sürprizler bence hem karşı tarafı da mutlu ediyor. Hediye e, almaktan çok hediye vermeyi daha çok seviyor olabilirim aslında. <laughs> Düşününce bir de deseni de böyle, ay bayağı güzel.
Bugün dönen yazısı yok. Aa. Aa geliyor. Geliyor, geliyor. Yavaş geliyor. Bakalım kim ne yazdırmış? Kuleden bir başkaymış olacak. <laughs> Ufak tefek birkaç alışveriş yapacağız. Yine sofra alışverişi olacak. <laughs> Bazı eksikleri tek bir yerden bulamadığımız için dedik, e, bu sefer Atakule'ye geldik. Hem yemek yeriz, otururuz birazcık. <laughs> Öyle ve, e, istesem kesinlikle olmayacak bir şey oldu. Böyle tam manzaralı bir yere oturduk ki mükemmel hani. Şey ya, çok iyi, çok iyi. Şurası Sheraton mıydı?
Aynen Sheraton.
Evet, böyle Sheraton, e, manzaralı ve geriye kalan bütün Ankara böyle ayağınızın altında ya, çünkü burası Atakule <laughs> yani sonuç olarak. Bayağı iyi. Biz en son sanırım, e, Atatürk filmini izlemek için gelmiştik.
Aynen.
Evet, güzel bir deneyim ama burada koltuklar bayağı rahat. Aslında ben yataklı olana da bir gitmek istiyorum.
Ben uyurum diye korkuyorum.
Evet. İşte bir de yatakta yatacaksam onu zaten ben evde de yaparım ki.
Ben uyurum.
Televizyonu yatak odasına taşıyabiliriz. Yapmadığımız şey değil. <laughs> Evet, yani neden olmasın ama o kadar büyüklükte bir televizyonun, e, yatak odasında makyaj masasının üstüne konması pek hoş olmamıştı da. Yani çok ekstra büyük bir ekran olmuştu.
Sabah evden çıkarken ona çarpıyordum ben hep.
Ay kötüydü. Aynen. Durun manzarayı göstereceğim. İşte manzara. <laughs> Şu an yansıyor ya. Yansıması aslında güzel manzara. Gerçekten güzel. Yukarıdan mı acaba çeksem? Yukarıdan daha çok yansıtıyordu. Yani anca bu kadarını çekebiliyorum. Gerçekten hani çıplak gözle görseniz daha güzel. <laughs> Öyle, öyle olur ya. Diyeceksiniz ki hala makarnaya doymadın mı? <laughs> Ya makarna.
Bir Melis asla makarnaya doymaz.
Evet, makarna bir kültür. Makroya geldik. Buraya da çok güzel çikolatalar gelmiş. Likörlü falan da var. Hmm, bunların da mı içi likörlü? Oo, güzel olabilir.
Evet efendim, başka ne alıyorsunuz? Alayım mı?
Bayağı güzel gözüküyorlar.
Okey. Başka ne alıyoruz?
Listede o telefonu
E, listede kayıt yaptı telefonda. Ben bir listeye bakayım o zaman bir dakika. Evet efendim, listemizde dereotu var.
Çünkü bir sürü bir sürü peynir ekleyeceğim. Güzel, tazeler ya.
Evet, salata falan yapar mıyız diyeceğim ama mezelerin yanına da salata gitmez gibi.
Yok ya, mezenin yanına salata gitmez.
O zaman şöyle dursun. Ertesi gün böyle kahvaltılık falan buluruz.
Hı. Zencefil mi o? Evet, zencefilmiş. Evde peynir tabağımızı kendimiz oluşturuyoruz. Değil mi?
Ay var ya bu, bu ne?
Pesto soslu bu da nedir ya?
Ay var ya kesin çok güzeldir. Pesto sosuna bayılırım. Bir de şey varmış. İki al bir öde varmış.
Ama başka şeyle birleştiremiyorsun.
Aman dur, bunu da yanlış anlamayalım da <laughs> İtalya'daki gibi olmasın.
Aman İtalya'daki gibi olmayalım.
<laughs> Jalapeno biberli.
Şimdi onu sadece ben yerim, o yüzden çok girmiyorum ona.
Ya yok ya, o çok acı olur ya. Aa, bu mük bir şeydir kesin. Biz, tamam ya, biz kendi peynir tabağımızı kendimiz oluşturacağız. Ne yapacağız yani? Öyle hazır almaya gerek yok.
Şunu sade füme alsak.
Füme. Alınabilir. Trüf mantarlı var bir de. Üf.
Nerede o?
Arkada. Pesto sosunun arkasındaymış.
Şimdi böyle o.
Olur.
Yeşil yeşil.
Yeşil yeşil. Orasını yemiyoruz ya.
Ha oldu, o kadar da değil mi?
Bak mesela şu da keçi isli peyniriymiş. O da güzel olabilir ama biz o gün çıktığımızda isli peynir aldık. Çerkez peyniri diye geçiyordu. Ama keçi sütünden mi yapılmış? İnanın ben de bilmiyorum. Yiyince anlayacağız. Evet, ev ekonomisine nasıl katkıda bulunurum diye düşünen Oğulcan'ı izliyoruz. Ve derken bir anda... Ama o gün füme almıştık. Ay karabiberli bir de.
Bundan aldık mı? O gün normal mi füme aldık?
Yok, füme aldık sadece. Hani ben böyle...
Karabiberlisi yok.
Hmm. Burada evet daha farklı şeyleri var.
Onun için baktım da.
Mesela ne demiş? Atıştırmalık et çubuğu demiş. Atıştırmalık olarak nasıl et tüketilebiliyor? <laughs> Benim çok böyle <laughs> mantığım almadığı için arkadaşlar.
Tek tek.
Ee, kedi olsaydım olabilirdi.
Bir dakika.
<laughs>
Yanlış bir bilgi. Sen zaten kedisin. Sen zaten kediydin.
Melis ben peynir tabağına yapacağım tahmin ediyorum.
Peki neden ben olacağım?
Ponçik bir insan olduğum için.
Ya teşekkür ederim. O da çikolata ve fındıklı bir süt olduğu içinmiş.
<laughs>
Bak, kalsiyum, kalsiyumluymuş.
Çünkü ben
Olcan yine mangolu bir şeyler buldu ama. Mangodan da reçel yapmazsın ya.
yani yani şöyle söyleyeyim, sabahları kahvaltı yapan bir insan olsaydım şu an bunu almıştım.
Yani İtalya'da olduğu için fiyat da fena değil.
Hani ananas ve mango diyor. Fiyat fena değil de.
Bakın arkadaşlar, İtalya'da diyordum ki kahve kreması hani böyle rafın en üstünde olur falan diyordum ama şu an Atakule'deki e, <laughs> makroda olduğumuz için evet yani var. Var arkadaşlar ama laktozsuz o da. Yani
Neden laktozsuz bir anlatsanız. Vallahi değil seni.
hop, biz neredeydik? Nereye geldik?
Efendim Atakule'den Kuğulu'ya geldik.
Kuğulu'ya geldik. Harika. Herkes sırayla fotoğraf çekiliyor. Çok iyi.
Çünkü orada ee, Noel Baba geyiği var.
<laughs> Orada bir geyik var. <laughs>